9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Eyvallah amcam.
İyi seneler.
İyi seneler Akif Bey.
Size de efendim. Seneler canım aşkım benim.
Mutlu yıllar sevgilim.
Annem, mutlu seneler.
İyi yıllar. Mutlu yıllar.
İyi yıllar. İyi yıllar.
Mutlu yıllar babaanne.
Babaannesinin bir tanesi zıpla zıpla. Ay Allah.
Hadi iyi seneler. Hadi mutlu yıllar.
Çok sağ olun.
Hadi hediye zamanı.
Bence de harika fikir. Hemen hediyeleri şey yapalım.
Hadi önce sen bakalım.
Ben mi?
Evet.
Ne aldın? Bak, oh. Vay çok güzelmiş.
Bununla ne gezeriz amcam değil mi?
Abi.
Şunu ben de vereyim, ben de vereyim. Nazif abi!
Aşkım, bana sen çıktın.
Aa.
Evet.
Ha, 2018'in ilk şanslısı ya. Karısına çıkan adam.
Ama yakışacak.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan inşallah.
Sürpriz. Siz bana çıkmıştınız Esma Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Kimin ben aldım yer konuşması.
Bakalım.
Sürpriz.
Osman abi çok teşekkür ederim. Mutlu yıllar.
Garip Bey.
Oo Faruk. Çok teşekkür ederim.
Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Mutlu yıllar.
Çok teşekkürler. Fikret sen de bendesin. Aa, ben mi çıkmışım sana?
Çok yakışacağını düşündüm. Günlük hayatta pek görmüyorum.
Yani ders verirken pek uygun değil tabii ama sağ ol, çok zarif, senin gibi.
Burcu Hanım,
Siz bana çıktınız.
Ay çok teşekkür ederim. Mutlu yıllar.
Osman, sen bana çıktın.
Aa.
Ha.
İlk baskı.
İlk baskı.
Nereden buldun?
O da benim sırrım yani.
Çok güzelmiş, teşekkür ederim. Aa.
Aa, neymiş bakayım o? Aa, şiir kitabı.
Mutlu yıllar o zaman.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Aa, sen pek seviyorsun bu kitapları. Evet.
<laughs> Ya Akif bu nedir? Ne biçim şeyler alıyorsun kocama? Bakar mısınız? Mutlu yıllar.
Ver şunu, fazla rezil etme beni.
Mutlu yıllar Murat Bey.